Birim sikeceğim smoke'unu ama.
Oğlum aga.
Ya bir sal artık, bir sal.
Allah çok tatlı ya. Şimdi tek amacımız düşman işine gelecek smoke'lar atmak. Bizim amacımız bu. Düşmanın işine şu an nasıl bir smoke gelir? Mesela düşman böyle bir smoke'a bayılır. Yeme de yanında yat der yani düşman olsaydım ben. Bak. Ulan ya. Hadi kapatalım Reyna'yı. Heaven'ı da kapatabilir. Neyse biz bunları çalışacağız. <laughs> Bu bizim ilk seferimiz olduğu için pek tecrübeli de değiliz. Yok artık ya. İkisini aynı anda mı vurdun sen? Ciddi misin? Allah. Bunu alabilir miyim? Güzel silah çünkü. Ulan rakipte elmas var. Elmas tokatlıyoruz lan. Elmas tokatlıyoruz be kardeşim. Elmas tokatlıyoruz be. <laughs>
Birim sikeceğim smoke'unu ama.
Özür dilemek nasıl oluyordu? Allah belanı versin orospu çocuğu. İso'nun kalkanını kırdık. <laughs> Valla çok seviyorum kendimi. Güzel pikler, güzel pikler. İmmo pikleri bunlar. Bunlar aklınızda tutun arkadaşlar. Suratıma boşaldı.
Dön daha çözemesin dön.
Ne fark eder amına koyayım. Kaç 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 kaç. İşte bu be. Ulan bunu bekliyordum ben, biliyor musun? Fenasal.
Vandal var.
Güzel. Gir içeri kardeş. Benim nerede olduğumu bil. Abi Reyna lütfen yapma artık. Kaç levelsiniz? Gerçi bu Smurf bu da. Herkes Smurf'lu ya. Anlamadım. Kimse kendi elosunda oynamıyor. Usta neden F5 vermediniz? Kız sesi duydunuz diye niye oyunu devam ettiriyorsunuz ya? Ulan bu kız size vermeyecek. Başkasına veriyor bu. Bana veriyor bu ama bana, size değil.
Mükemmel. <laughs> Vallahi acımam, acımam. Bana öyle şey yapmayacaksınız oğlum. Bana öyle yaklaşmayacaksınız oğlum. Oğlum aga.
Ya bir sal artık, bir sal.
Allah çok tatlı ya. Aga be, gene mi lan? Zak koyacağım sizin. O kanserden ölsün. <laughs> Onu. Sen öl. <laughs> Allah'ım. Öldüreceğim bu arada ya. Takımı çok trolledim. Fazla troll çok kötü bir şeydir. Bazen kazanmak gerekiyor ya.